Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya Kral Kupası yarı final eşleşmeleri rövanş mücadelelerinde Real Sociedad ile Mallorca karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Sociedad, deplasman ekibi Mallorca'yı ağırlıyor. Ev sahibi Sociedad eşleşmenin ilk ayağında deplasmandan 0-0'lık beraberlik ile ayrıldı ve turu evine bıraktı. Deplasman ekibi Mallorca ise hem kadro hem de oyun olarak rakibinin gerisinde olduğu için çok zor bir deplasmana çıkıyor. Ev sahibi Sociedad'ın, taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanması oldukça yüksek ihtimalli. Tahmin MS1 oran 1.44.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.